Merhaba, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle lokanta usulü sütlü mercimek çorbasını paylaşıyoruz. Kıvamı ve lezzetiyle misafir sofralarınızın vazgeçilmezi olacak. İlk olarak tenceremize sıvı yağ ve tereyağı alınır. Ardından bir orta boy soğan ilave edilip kavrulur. Kavrulan soğanların üzerine 2 yemek kaşığı un ilave edilir, kokusu çıkana kadar karıştırılır. Kavrulan unun üzerine 1,5 su bardağı kırmızı mercimek eklenir. 1,5 litre su ilave edilip pişmeye bırakılır. Pişen mercimek ocaktan alınır. Pürüzsüz kıvam elde edilene kadar blenderla çekilir. Tekrar ocağa alınır. 1 su bardağı süt, karabiber ve tuz eklenir. Bir taşım kaynatılır. Üzeri için küp küp doğranan ekmekler bir miktar sıvı yağ ve baharatlarla kızartılır. Çorba servis için hazır. Hazır olan çorbanın üzerine pul biberle yapılan sostan dökebilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olup düşüncelerinizi ve yapmamızı istediğiniz tarifleri bizimle paylaşırsanız seviniriz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.